Kontv Haber WhatsApp ihbar hattına gelen görüntülerin adresi Konya'nın Selçuklu ilçesi Yeni İstanbul Caddesi. Aynı anda hatalı sollama yapan sürücüler zincirleme kazayı beraberinde getiriyorlardı. Ancak sol şeritte ilerleyen diğer sürücünün dikkati zincirleme kazanın önüne geçti. Otogar kavşağından merkez istikamette ilerleyen trafik magandası hem kendi canını hem de diğer sürücülerin canını hiçe saydı. İşte o anlar saniye saniye bir başka sürücünün araç kamerasına yansıdı. İşte bu sürücü yaklaşık iki ay önce Yeni İstanbul Caddesi üzerinde meydana gelen o feci kazayı akıllara getirdi. İnşaat işçisi olarak çalışan Sefa S yönetimindeki otomobil aşırı hızla seyir halindeyken tramvaydan inip yolun karşısına geçmek isteyen yayalara çarpmış, kazada altı kişi hayatını kaybetmişti.